Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz ve sayın seyircilerimiz. Hepinize Aydın Karpuzlu Yağışlar Köyü'nden selamlarımı iletiyorum. Bugün size bir köy evi tanıtacağım. Evimiz tapuya işli, 381 metrekare bir tapulu yerimiz var. Evimiz 100 metrekare. Evimiz Aydın Karpuzlu Yağışlar Köyü'nde. Evimiz tapuya işli. Tam olarak 381 metrekare burası. Fiyatımız gerçekten makul, ucuz. Elektrik var, suyu var. Burada kafeler var, dolmuş durakları var. Sağlık ocakları var. Ardından Karpuzlu ilçeye 10 kilometre. Ardından Tekeler Köyü var. Orada postanedir, sağlık ocağıdır, her şey var. 2 kilometre mesafede Tekeler Köyü. Aynı zamanda bu köyümüze yakın 3 tane baraj var. Yani sulak bir yer. Daha dün burada yağmur yağdı. Hala da havada biraz daha yağmur bulutları var. Burası yeşillikli, güzel bir yer. Toprağı çok bereketli. İnsanları buranın yörük, yerli. Ve biz aslen buralıyız sayın seyircilerimiz. Yani ben aslen buralıyım yani. Karpuzluluyum. Umçular Köyü var yakınında. Ben oralıyım. Babamla beraber Umçularlıyız.
Aynen. Evimiz 100 metrekare, 2+1, gayet kullanışlı. Tavan yüksekliği gayet yüksek. Elektrik sayaçları burada. Elektrik sayacı, elektrik bağlı, suyu bağlı. Tapuda hiçbir sıkıntı yok. Yani hiçbir problemi yok. Direkt para, tapu, tek tapu, hisse falan yok. Fiyatı gerçekten makul. Yani ikinci el araç fiyatına burayı satıyoruz. Hani böyle biraz daha yakından etrafa bakabilirsek evin içinde göstereceğim. Burası evin bahçesi, avlusu. Evet, karşıda halı saha var. Çam ağaçları var. Aynen, manzarası harika. Evet sayın seyirciler, burası evimizin giriş kapısı, holü. Buradan böyle direkt girişe geçebiliyoruz. Evimizin arkası da var. Arkasında da deposu var. Kendine özel. Orası da tapunun içinde. Burası da giriş yolumuz. Araç içine giriyor. Hiçbir sıkıntısı yok. 10 metre yanında pınar suyu var. Yerden çıkan doğal kaynak pınar suyu var. Onu oradan su da kullanabilirsiniz. Zaten burada su fiyatları çok ucuz. Elektrik fiyatları çok uygun. Burası köy yeri olduğu için. Burası Yörük Köyü. Hani insanları gerçekten yerli, yardımsever. Yani biraz köyümüzden bahsedeyim size. Yani köyümün geçiminden, buradaki insanların nelerle uğraştığından. Sayın seyircilerimiz, bu köyde künar, çam fıstığı meşhur. Burada çok fazla sayıda çam ağacı var. Köylü bunu yetiştiriyor, satıyor, geçimini bundan da sağlıyor. Kestane çok, incir, zeytin de burada bol. Hayvancılık da var. Burada genelde yerli sığır dediğimiz onlardan var. Genelde salıyorlar çevreye. Böyle inekler kendileri geziniyor. Akşamüstü gelip sağlıyorlar. Sonra bir daha salıyorlar. Gerçekten köyümüz güzel. Camisi var. Her türlü sağlık ocağı, okul da var. Her türlü imkan var. Ayrıyetten bu köyde çok fazla inşaat yapan kişiler de var. Ustalar da mevcut. Yani evinizi tadilat ettirecek olduğunuz zaman ustalar evinizi tadilat yapabilir. Bunda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Şehir fiyatından çok daha uygun fiyatlar burada tadilatınızı yaptırırsınız. Evimizin üstüne güneş panellerinizi, tentenizi yaptırabilirsiniz. Yani hemen çok cüzi bir masrafla hemen eve yerleşebilirsiniz.
Ev gayet sağlam yapılmış. Kirişleri gerçekten ince ince ustalıkla yapılmış. Evet, burası lavabosu. Yine burada bir dışarıda lavabosu var. Çeşmesi var. Ayrıyetten elektrik suyu hazır. Burası balkonu. Ön balkonu. Yine bunun alt katında depo olarak kullanabiliyorsunuz. Komşularımız da çok misafirperver. Bizi gördüler. Hani çay kahve buyurun için dediler. Karnınız aç mı diye sordular. Sağ olsunlar. Hepsi çok iyi insan. Hani öyle İstanbul'dan olsun, yurt dışından gelecek olan müşterilerimiz olsun. Hani başka çevre illerden gelecek olanlar hani buranın insanları nasıldır, bizi severler mi diye hiç kuşku şüphe içine düşmelerine gerek yok. Köylü halkı gerçekten sevecen, sıcakkanlı. Şimdi ben size evimizin içini göstereceğim. Evet. Elektrik sayacımız burada. Aktif bir şekilde. Evet. Evimizin içini şu an mal sahibi kullanılmadığı için samanlarını koymuş yağmurdan ıslanmasın diye. Hiçbir sıkıntısı yok. Küçük bir temizlikle ev direkt kullanım halinde olabilir. Evet, burası evimizin salonu. Tavanı gayet yüksek. Soba bacası hazır. Evet, lambaları. Burası da oturma odası, yatak odası olarak kullanılabilir. Yani böyle göründüğüne bakmayın. Gerçekten hani ufak bir temizlikle burası gayet kullanışlı bir yer. Hiçbir sıkıntısı yok. Burası da yine yatak odası veya çocuk odası olarak kullanılabilir. Burası da mutfak. Burada eski tip köy ocağı var. Yine burada küçük bir dekoratifle hafif bir tadilatla kullanabilirsiniz. Burası evimizin kapısı. Evet. Evimiz 2+1. Yine üst katına da yine merdiven yaptırıp üst katını da kullanabilirsiniz. Yine oda yaptırabilirsiniz. Depo yaptırabilirsiniz. Şimdi evimizin arka tarafına sizi gezdireceğim. Evimizin arkası burası. Arka bahçesi. Yani ben size sınırları göstereceğim. Evet. Evet, buraya böyle. Burası bu depoda bunun içinde buraya kadar, bu duvarın sonuna kadar sınırımız devam ediyor. 380 metrekare. Burası bizim. Evet, şu kırmızı yeri görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Aynen. Burası haritacının çizdiği kırmızı bölme. Orası sınırımız. Bu depo içinde. Evet.
Aklımızda soru işareti kalmasın. Şu yandaki yer bizim değil. Şu mavi kapılı yer bizim değil. Bu evin altı. Buralar böyle komple bizim. Burası böyle bizim. Oranın girişi ayrı. Buradan değil yani. Aklınıza soru işareti oluşmasın. Aynen. Orası içinde depo bizim içimizde. Zaten ben bunu dronlardan çizeceğim. Buralar böyle evimizin altı. Burayı da böyle isterseniz kapatabilirsiniz. Gayet güzel bir depo olur. Bunu eski sahibi, yani eski sahibi olacak olan kişi hayvan koymuş buraya yağmurlardan koruması için. İsterseniz kendi hayvanlarınızı da koyabilirsiniz buraya. Veya burayı kapatabilirsiniz. Depo olarak kullanabilirsiniz. Buraya güneş paneli, güneş enerjisi koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Elektrik, su zaten hazır. Evet, evimiz gayet güzel, kullanışlı. Ve fiyatı gerçekten çok ucuz sevgili seyirciler. Hani fiyatı ucuz olmasa ben buraya gelmezdim zaten. Gerçekten çok ucuz. Köy hayatı yaşamak isteyen seyircilerimiz için güzel bir yer. Makul fiyatlı yer soran arkadaşlar var. Hani burayı sizler için geldim. Şimdi evimizin manzaralı bahçesine gidip orada videomuzu sonlandıralım. Evet sevgili takipçilerimiz, evimizin giriş kapısı burası. Köyde arıcılık da çok, arı kovanlarını koyan köylerimiz var. Manzara böyle. O size dediğim pınarı göstereceğim. Arabamız da burada. Burası evimizin yolu. Aynen. Burada bir dut ağacımız var. Evimizin bahçesine de arabanızı koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Burada da böyle hemen geniş bir meydanlık var. Burası da gayet güzel. Aynen. Sevgili takipçilerimiz. Dediğim pınar burası. Burada sürekli su var. Sürekli su akıyor. Hani bahçenizi sulamak için buradan su çekebilirsiniz hortumla. Ama zaten dediğim gibi şebeke suları da burada ucuz. Oradan da sulayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hani sulak bir yer. Şurada da hortumlar görüyorsunuz. Yani üst komşular hortum çekmiş. Yine ücretsiz sulamak için. Köyümüz gayet güzel. Arabamızı buraya park ettim. Gerçekten ucuz. Çok güzel bir köy. Şurada da karşıda halı sahamız var. Sevgili seyircilerimiz, bakın burada evin Büyükşehir Belediyesi'nin asmış olduğu evin numarası. Yani ev numaralı, resmi. Hiçbir problemi yok. Üzüm bağı var. Üzümünüzü toplayabilirsiniz. Gayet güzel bir yerimiz. Bu yeri alın.
Köyümüzde de cuma günleri halk pazarı kuruluyor. Hani köylü kendi yetiştirdiği sebzeyi, meyveyi halk pazarında satıyor. Hani sebzenizi, meyvenizi oradan temin edebilirsiniz.